Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan gelen bir rivayet var. O da nedir? i̇bn Mace'de gelen imkanı olup da kurban kesmeyen bizim namazgahımıza ne yapmasın? Yaklaşmış. Yaklaşmasın. Rivayet bir tane. Yolcu mu? Hastayım. İşte şöyleyim, borçluyum. Kim gücü yetiyorsa kes. onu ne yapsın? Kessin diyor. Yani bunu ne yapıyor? Sana bırakıyor. Ve senin imanınla seni ne yapıyor? Baş başa bırakıyor. Kesip kesemeyeceğini kim bilir? Kendisi. Kendisi. Bunun hiçbir yorumuna ne yapmıyoruz? Gitmiyoruz. İşte adam araba alırken peşin alıyor? Ev alırken peşin mi alıyor? Demiyoruz. Veresi alıyorsa kurban da veresiye alabilir. Onu da demiyoruz. Kimin gücü yeterse gitsin ne yapsın? Alsın.